Bu sene fuara katılıyor musun?
Kolin Otel'in bu sene fuara kat
Bandana mandana ayarladım da dedin hatta ama ne oldu sonra?
bu sene fuara katılıyorum ama şu anda e, katılacağım markalarla ilgili belirsizlikler var. Yani üç üç marka var. Akademinin olacağı üç marka var. Bunlarla ilgili bir takım belirsizlikler var. Bunların giderilmesini bekliyorum. Şuna katılır mısın? Markaların böyle sosyal medyayı kullanmayla ilgili çok büyük eksikleri var.
Çok kötüler. Çok kötüler.
Değil mi?
Berbatlar.
İşte bak Yıldız Teknik Üniversitesi'ne Gaziantep'ten sponsor var.
Ya Gaziantep'ten mi?
Evet, Gaziantep'ten Moto Express Store Gaziantep.
Evet. Evet. Koca İstanbul'da o kadar e, markanın bulunduğu yerde bir sponsor çıkmıyor.
Yerde değil mi? Yani mesela Oktay Motor, yine Oktay sevgili kardeşim, ee, üniversite projelerinde şeydir hep. Şimdi C F Moto. Ee,
Dur, kötülüğüne gelecektim. Hatta şeyi bile yazdım. Soru bile yazdım. Yeni iki marka daha getiriyormuş onlar. Elektrikli galiba.
hı hı.
Ondan sonra hani bunlarla ilgili kaynak bulabilir miyiz? Hangi modelleri getireceksiniz falan diye sordum. Hani o belki bir haber yaparım, yazarım kenara falan diye. Standart bir cevap verdi. Dedim tamam, yani o standart bilgiyi ben zaten bulurum. Bana, bana o lazım değil.
Her yerden buluruz. Tabii ki.
Bana hangi modeli getiriyorsun?
Aynen öyle. Tabii.
Yani şu modeller geliyor kardeşim veya işte şu tarihte geliyor kardeşim, benim işimi görür.
Evet.
Standart cevap verince dedim teşekkür ederim ama ben zaten sitenize baktım. Sitede daha yer almıyor zaten, çok yeni duyurmuşsunuz.
Evet.
Kim hazırlayacak onun? Kendi Honda'nın mesela merak ettim. C R F üç yüz çıktı şimdi. Gelecek mi gelmeyecek mi diye müşteri hizmetlerini aradım. Yani bu iki yüz ellilik yok ortalıklarda.
Evet.
Listenizde de yer almıyor artık. Fiyat listenizde yer almıyor.
Evet.
Bu gelecek mi gelmeyecek mi? Ne olacak? Durumu nedir? Bir de C R F üç yüz çıktı. Bu üç yüz olarak mı gelecek? iki yüz ellilik mi olarak gelecek? Gelecek mi gelmeyecek mi?
Evet.
E işte bizi takip etmeye devam edin diyor. Bırakıyor. iki yüz, iki yüz ellilik ne oldu diyorum. E işte artık kimi koydularsa nereye bağlanıyorum onu da bilmiyorum. Çünkü müşteri hizmetleri de hep e, Antep, Diyarbakır taraflarına falan çektiler ya maliyet açısından, e, istihdam açısından.
Evet.
Ben nereyle görüşüyorum onu da bilmiyorum zaten. Honda'yı arıyorum ama yani ben kime bağlandım, onun ne kadar bilgisi var.
Evet.
Ee, hiç öyle muamma.
Hon, Honda yüz yıllık bir akademidir. Daha ilginç bir şey söyleyeyim o zaman. E, piyasada geçen e, görünen bir şeyleri vardır. E, güvenli sürüş rehberi.
Yaklaşık otuz sayfalık bir şey. İncecik bir böyle e, broşürdür. Ama sayfa sayfadır. onuncu sayfasında bir şey yazar. Bir motosiklet güvenlik gereği bir otomobilin sağ aynası hizasında konumlanmalıdır.
Ay ne kadar kötü.
Ay değil mi? Yani yaklaşık altı yıl evvel bu konuda uyardım kendilerini.
Bunu düzeltin.
Yani bu bilgi motosikletin sağ tarafına, şey sol tarafına bir araba yanaşır, bir araç, bir kamyon yanaşır ve motosikleti yoldan çıkarır.
Yanlış.
Bu yanlış bir bilgidir, bunu düzeltin diye. Bu konuyla ilgili nihayet e, iki bin yirmi bir yılında kılavuzu yeniden düzelttiler.
Tehlikeli de bir bilgidir.
Yani
Ya onun da tabii şeyi var. Kim bilir kaç, kaç adet basıldı.
evet, toplatmak lazım.
Toplatmak mümkün değil. O üzerini düzeltmek belki mümkün değil.
Evet.
Onu da anlıyorum ama evet yani bazı firmaların o konuda daha hızlı olması lazım.
Kesinlikle.
Çünkü bizim sahibi olmadığımız şeyler var. Sen kitabın basıldığında hemen düzeltme şansın olmayabilir hatalı bir bilgiyi ama e, o zaten bin bin bastırıyor.
Evet.
O bin tane atıyorum bin, iki bini. E, zaten bir ayda tüketiyor. Bir zahmet arada müdahale et yani.
Tabii ki. Kesinlikle. Yani böyle şeyler oluyor.
O evet kötüler yani. Sosyal medya konusunda kötüler. Şey, şeyi bile ben beğenmedim. Ee, neredeyse maksimum iki günde bir Messe Frankfurt'a mail attım. Arkadaş yapıyor musunuz? Ne zaman yapıyorsunuz? Bak böyle böyle bir bilgi dolaşıyor. Bu bilgi doğru mu falan diye e, pazarlama müdürüne, fuarın pazarlama müdürüne.
Evet.
E işte tam açıklayamam ben şimdi. Sonra yapmak lazım. Belli değil, net değil ama Haziran'da değil. Ya Haziran'da değil ne yani? Fu, hadi şeyi bırak. Yani tamam markalarla falan görüşüyorsun, bir şekilde duyurmak istemiyorsun. Okey, onu anlarım ama e, sektörden bilgi sızıyor. Çünkü o fuar alanının müsait olduğu tarihler belli.
Evet.
Yani sen o tarihte yapmıyorsan ya ha yok Şubat'ta yapmıyorsan Mart'ta, Nisan'da, e, Mayıs'ta, Haziran'da zaten yapmayacağım demişsin.
Demek ki yapmıyorsun.
O üç ayda her gün sana boş değil zaten yani.
Değil.
O aylarda e, ya bir hafta sonu vardır müsait, bilemedin iki vardır. Dolayısıyla senin yapabileceğin tarihler beşi geçmez.
Evet.
E, o bilgi de sızıyor şeyden yani.
Evet.
Fuardan sızıyor. E, müdahale et bir zahmet, duyur yani.
Tabii ki.
Üzerinde konuşulan bir şey varsa de ki ya bu ay ya bu ay. E, o kadar yorumlarda şey var.
Ve Türkiye'yi yani.
E, ben biletimi aldım, hazırlanmıştım, ne olacak şimdi diyen bir sürü insan var yani.
Evet. Evet.
Çeşitli yerlerden gelen. Kaldı ki senin öyle hava yapacak bir durumun da yok. Fiyatlar uçmuş gitmiş zaten yani. Ne kadar ziyaretçi katılacağı bile şüpheli bana göre, bilmiyorum yani.
Tabii muamma. Ama bu söylediğinin ayrıca şöyle bir önemi var. E ben Kars'ta yaşıyorum. Ona göre senelik iznimi ayarlayacağım, e, hafta sonumu ayarlayacağım, nöbetimi ayarlayacağım, evimdeki durumu ayarlayacağım, çocuğumu ayarlayacağım, eşimi ayarlayacağım.
Aynen, aynen, aynen.
Ona göre yol paramı ayarlayacağım.
Köpeğim varsa onu ayarlayacağım.
Paramı ayarlayacağım.
Ona göre cebimi ayarlayacağım ki geleceğim fuardan bir şeyler alacağım.
Evet.
Yani fuar, fuarlar da eskisi gibi değil biliyorsun.
Belki evet alışveriş yapacağım.
Yani e, en son promosyon veren fuarda bendim. Yani benim standımda e, promotif bir ürünler verildi yani. üç dört kalem ürün vardı. E, onun haricinde eskiden e, biliyorsun sen de yeni bir motor, motosiklet kullanıcısı değilsin. Hiçbir şey almasan elin, elinde dolu dolu iki poşetle çıkardın.
Evet.
Kataloglar yeterdi ya. Bütün yıl kataloglara bakardık.
Kataloglar e, aynen aynen.
Efendime söyleyeyim, sen şapka verirdin, öteki bandana verirdi, öteki anahtarlık verirdi. İşte bunlar şeydir yani bir fuarda e, insanlara cazip gelen şeylerdi. Ve insanlar bunları seviyordu. Tamam, e, belki şöyle bir açıklama getireceksin. İşte fiyatlar, promotif ürünler, işte her şey dolar bazında oldu, dolar endeksli oldu. Ateş pahası her şey.
İyi, çok güzel de sen de Honda'sın, Yamaha'sın yani arkadaş. O kadarına da bakma bir zahmet.
Evet. E yani. E ben şu anda ben marka değilim. Ben Tanser Katkar'ım.
Ben yapabiliyorsam
Ama ben evet yani ben o fuarda dört bin tane reflektif kol bandı verdim. Her birinin maliyetini düşün. Bir reflektif kol bandı e, AliExpress'ten falan getirmeye kalktığında kargo ile birlikte kırk elli lira tutuyor. Türkiye'de bulmaya kalktığında herhalde birkaç tane şeyde var. Yerde satılıyor. otuz lira falan. E dört bin çarpı otuz yani.
kol bandı.
Kol bandı evet.
<laughs> Kol, kol bandı.
Tam şuraya böyle. İster bacağına tak, ister buraya tak.
<laughs>
Yandan görünür, görünürlük için.
dört bin çarpı otuz kol bandı.
Yani kol bandı evet.
<laughs>
Ama yani bunu ben kendim ferdi olarak yapıyorsam bir markanın da bunu kolaylıkla yapıyor olması gerekir.
Ha.
Hatta yapması da gerekir yani. Çünkü ürünleriyle ilgili siz bir Honda kullanıcısınız, ben bir Kawasaki kullanıcısıyım. Kawasaki'nin bir şeyi olsun isterim üzerimde, bir aksesuarı, bir tişörtü, bir şapkası.
Adamlar vidayı bile ücretsiz vermiyor şeyde.
Bir an-
E, bir serviste vidaya bile şey yazıyorlar.
Evet.
Muhtemelen yani bilmiyorum da muhatap olmadığım için. Yani muhatap olmadım derken hani işim düşmüyor. Gene çekim mi yapıyoruz ya? Düzeltiyorum ben falan.
Yani öyle oldu yani. Evet.
Ha, çek, çekime devam ediyoruz gibi.
Ya ben pek sinkaf argoda yapmıyorum yani. Sırf çekim var diye yani böyle şeyim. Böyle bir sizli bizliyim farkındaysanız.
<laughs>
Aslında evimin konforundayım, rahat da olamıyorum. Neden? <laughs> Çünkü oradan çekiyor.
Çekim var çekim. E, kapatayım ben onu ya artık.
<laughs> Yok canım, yok, şaka diyorum.
Yani yok kapatabilirim de ben dediğim gibi <laughs> rica ederim efendim.
Yok yok lütfen. Lütfen Ahmet Bey rahatsız olmayın. Neden çeksin? <laughs>
<laughs>
Ne demek efendim? Zaten bakın pandemi şartlarında bir şey de içmiyorsunuz.
Çok haklısınız efendim, çok haklısınız. Bırakınız kalsın.